Yavaş yavaş inin bakalım. Yavaş yavaş iniyorsunuz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş haydi. Hadi güzel çocuklarım. Yavaş yavaş sırayla.
En baş sıraya otur. Sen de. Sen de yavaş yavaş.
Kolay gelsin, beğenin otursun.
Sen de.
Şimdi ben suluklarınızı alayım en iyisi çocuklar. Herkes suluğunu versin bakalım.
Çamurlarla beraber şekiller vereceğiz. Ondan sonra sıra sıra sizi alıp böyle torna makinesinde şekiller vereceğiz. Çamurlarla şekiller vereceğiz. Güzel güzel vazolar yapıp annemize babamıza hediye edeceğiz.
Sen teyzemi yaptın mı? Ben grisi kahverengisini saatini aldım.
Bildiğiniz bir şey var mı?
Ben iki renk aldım.
Sor bakalım. Neler yapacağız? Bu tarz ürünler yapacağız.
Çamurdan çamurdan.
Kalpli vazolar, normal vazolar, çiçeklik vazoları yapacağız.
Gelmeyecek olsalar bunların içine yemek koyup da veriyorlar değil mi? Çok lezzetli oluyor. Şu alet, şu tacını da
Bak. Bak o pişenden sonra böyle içinde yemek yapıyor.
Bu ne ya?
Geliyor.
Bana?
Oraya yapacaksan da bir tarafa.
Bana? Çamur çamur.
Geliyor.
Çamur. Ben, ben de mavi. Vermedin. Ben, ben de mavi. Ben de yapabiliyorum. Ben de. Ben ilk önce böyle düzeltiyorum.
Yoruyor.
Ben Allah açıl açıl. Ben de baba.
Açıl susam.
Ben, ben de Ben hamuru yapıyorum. Ben hamuru ben, ben top yaptım. Top. Hayır, kendimiz yapmayacağız.
Çok hafif tut. Çok hafif. Sadece bu baş parmağını getir yukarı. Aşağı doğru.
Aa, orada mı burada? Dur, abi onu çeksin sonra git al gel.
Buraya odaklan.
O ne oldu? Eğlencelidir. Çok güzel şeyler yapın. Bol bol şekiller
Ellerini kaldır şimdi. Beni bekle. Böyle. Sadece elin bak biraz daha. Böyle yap. Azıcık beni bekle. Bunlar havada olsun böyle biraz.
Hiç merak etmesi gerekmiyor. Yavaş yavaş
Ellerini bırak. Serbest bırak. Bu elinle yavaş yavaş yukarı doğru.
Yapacağım. Bunu alamazsın.
Annemin kurduğu atölyede on bir yaşından beridir ki bu işle uğraşıyorum. Çanak çömlek mesleği bildiğiniz üzere unutulmaya yüz tutmuş bir meslek olduğu için benim ise burada amacım unutulmaya yüz tutmuş değil de tekrardan canlanmış, yeni nesillere hitap etmiş bir şekilde mesleğimizi sunmaktır. Yeni nesil olarak anaokullarıyla çalışmaya başladık ve her yaş grubuna hitap ederek kurs, kurslarımızı veriyoruz. Kurs eğitimlerimiz var. Her hafta farklı okullar alarak bu şekilde mesleğimizi tanıtıyoruz. Daha ön plana getirmeye çalışıyoruz. Gelen arkadaşlara başta mesleğimizi anlatıyoruz, tarihçesini anlatıyoruz. Ondan sonra önlerine çamurları koyarak torna eğitimleri veriyoruz. Başta masamızda normal çalışmalar yapıyoruz. Arkadaşların hayal güçlerine dayanarak neler çıkarabileceklerini görerek ona göre de tornada şekiller verdiriyoruz. Masada çalışmalar bittikten sonra tornaya teker teker al- alıyoruz. Torna çalışmaları yapıyoruz. Torna çalışmaları yaptıktan sonra bunları kurumaya bırakıyoruz. Kuruma, kuruma aşamasından sonra fırınlama aşamamız oluyor. Fırınlama aşamasından sonra tekrardan öğrencilere gönderip bu ürünleri tekrar ikinci etkinliğimiz olarak boyama etkinliği yaptırıyoruz. Boyama etkinliklerinden sonra da arkadaşlar isterse kendi ailelerine veya günlük kullanabilir şekilde kendi ürünlerini kullanabiliyorlar. Böyle bir etkinliği yapma amacım benim annemden gördüğüm kadarıyla on bir yaşından beridir aldığım eğitimleri anaokulu öğrencilerine yansıtmak. Onların da bu duyguları yaşamasını isterim. Nasıl nasıl yapıldığını görmelerini isterim. Oyun hamurlarına benzediği için hani çocukların daha ilgisini çekebileceğine inanıyorum.
Çömlek yapmaya geldik.
Peki eğlenceli mi çömlek yapmak?
Hı hı, çok eğlenceli.
Neler yapmayı hayal ediyorsun mesela çömlekle?
Araba yapmak istiyorum ve bir tane kalemlik. Abime ve babama.
Hediye edeceksin.
Çok mutluyum. Bugün çamurla oynadım.
Eğlenceli miydi çamurla oynamak?
Evet, eğlenceliydi.
Şimdi böyle. Böyle.
Ee, kova yapmak istiyorum.
Yaptığın kovayı ne yapacaksın peki?
Çiçek koyacağım. Babama koyup çiçek koyacağım. Bir de araba.
Bir de araba yapacaksın. Eğlenceli mi çömlek yapmak?
Evet. Hem de anneme hediye etmek çok güzel.
Tut ellerini. Buraya bunlar. Sıradaki. Kim alma?
Yapmadım hadi yapacağız.